Hem aynı zamanda başka siyasi partilerden tepkiler var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca restoranda çalışacağım.
Mesela P R milletvekili diyor ki kimi suçladığın Adana Bağımsız milletvekili şöyle soruyor.
Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Ee, o zaman hemen biz gidelim.
Kimi suçladığının farkında mı?
Gel tatlım.
E, İsmail Tomcuk söylüyor.
Evet, telefonum e, neyse telefonum bence gerek yok.
Atatürk'ü suçluyorsun diyor. Çünkü bu diyor Dersim'deki isyan da bu ve isyanı bastırma emrini Atatürk verdi diyor.
Aslında var da ben almayacağım.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi şu anda karar vermesi gerekiyor.
Hemen gidelim o zaman. Ay, evin anahtarını.
Ne? Bir, Dersim Mustafa Kemal Atatürk'ün eliyle yapılan isyan yapacak.
Şöyle cebimize koyalım. Evet, cebimize koyduk.
Sabiha Gökçen o uçak pilotunu kullanan savaştı biri.
Ve, ve hemen gidelim.
Ve o bombalıyor Dersim'i. Hatta bastırıldı.
Evet arkadaşlar, geldik.
Dersim'de bir halk yaşandı ve bu katliam Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle verildi.
Merhabalar. Merhabalar, buyurun geçin. Yok, ben e, çalışacaktım burada.
Sabiha Gökçen de bir askerler tarafından gerçekleştirildi.
Söylemiştim. Ha, siz o musunuz?
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin karar vermesi gerekiyor.
Tabii buyurun. Giyinin, burada mı yok?
Bu kararsızlık hali böyle tutarsızlıklara sebep oluyor.
Burada değildi. Siz gidin. E, üst kata çıkın, orada giyinin.
Ve bu büyük bir krizdir. Bu krize iki bin yirmi iki yılında Biden konuşmadan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin cevap vermesi gerekiyor.
E, tamam. Arkadaşlar çok şıl aynı ol. Hemen gidelim.
Çünkü eğer siz Yıldırım Telebaşı Fethullah Gülen'in de en yakın isimlerden biri, en yakın isim değil.
Evet, geldik.
Yani Fethullahçı isimle şey dememek lazım.
Merhabalar. Merhabalar. Ben nerede giyinecektim?
Fethullah'ın sağ kolu, sağ kolu, Fethullah'ın sağ kolu değil yani.
Şurada giyineceksiniz. Tamam.
Bir adam o kadar sağ kolu olamaz.
Evet, giyinelim arkadaşlar.
Bu yakınlarından biri yakın çalışanlarından biri Tatar ve İbrahim Tatar.
Hemen şöyle tam oraya koyalım. Hemen giyineyim.
Bu arada şöyleymiş. Bir Fethullahçı da var.
Evet, giyindim ve köpeğim
Gizli bir hücre evinde yakalandı İbrahim.
ee, arkadaşın yanına gitsin. Ben nereden başlayayım? Siz şey yapın, yemek yapmaya şey yapın.
FETÖ'nün Afrika yapılanması kurucusu İbrahim Tatar, işte kameraya yansıyan bu operasyonla İstanbul'da yakalandı.
Yani yapın. Tamam. Evet arkadaşlar, gelelim. Şöyle kamerayı şuraya bırakalım. Hoş geldiniz.
FETÖ'ye indirilen darbelerin ilk yanıtı beklendi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk.
İstanbul Müdürlüğü ve İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri gece saatlerinde İstanbul'da FETÖ'ye yönelik ortak operasyon düzenledi.
Şimdi arkadaşlar yemek yapmaya başlayalım. Şimdi ilk önce normal yemek yapacağız. Heh, şuraya açalım. Ee, tatlıya geçelim.
Polis gereken adrese baskın yaptı. O anlarda polis kameraları da kayıttaydı.
Hmm, bunu yapabiliriz.
Yere yatırılan FETÖ'cü İbrahim Tatar hücre evinde böyle gözaltına alındı. Polis bastığı adreste uzun süre arama yaptı.
Bunu yapalım arkadaşlar ilk önce.
Çok sayıda yazılı ve dijital materyal ele geçirildi.
Bir tane pizza.
Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne götürülen Tatar sorguya alındı.
Ay. Onlar birleşti neyse. Bir tane pizza ve sosis ihtiyacımız var.
İbrahim Tatar, FETÖ'nün terör yapılanması içinde önemli bir yere sahip.
Sosis.
Terör örgütünün Afrika yapılanmasını başlatan ve örgüt içerisinde sözde kahraman ilan edilen isim.
Hı. Şurada sosisimiz var. Çekilir misiniz? Tabii.
Örgütün gizli haberleşme programı ByLock kullanıyor.
Evet, ay.
Örgütün finans kaynaklarından Bankasya'da hesap kaydı var.
Şimdi biz şunu çıkartalım.
İbrahim Tatar, OHAL kapsamında çıkarılan altı yüz yetmiş beş sayılı K H K ile Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak görevliyken meslekten ihraç edilmişti.
Bunu şuraya koyalım. Hı. Evet, şimdi biz bu sosisi pişirelim.
Erzurum birinci Sulh Ceza Hakimliğince silahlı terör örgütüne üye olma suçundan da aranıyordu.
Evet. Evet, şimdi buradaki pizzayı da pişirelim.
iki bin on altıdan bu yana yani tam beş yıldır firardaydı.
Şuradaki pizzayı alalım. Şuraya koyalım. Evet.
iki bin beş iki bin on üç yılları arasında PETA'nın Demokratik Kongo Cumhuriyeti Merkez İmamlığı görevini yürüttü.
Nereye gitti? Ya oyunum donuyor. Arkadaşlar bir saniye.
Örgütün Kongo'da yapılanma sürecini başlattı.
Oyun.
Okul araştırdı, okul başı birini en etkili isimlerden biri oldu.
O pizza gitti ama nereye gitti onu bilmiyoruz. Neyse. Bir tane pizza alalım.
Erzurum'da da İl Milli Eğitim Bakanlığı ve Öğretmenler Sorumlusu olarak faaliyet yürüttü.
Ya oyunum arkadaşlar çok donuyor. Bu yüzden çok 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 özür dilerim.
Örgütün sözde İstanbul İl İmamlığını yaptı. on yedi yirmi beş Aralık süreci sonrası düzenlediği sohbetlerde bu bir savaştır.
Evet. O pişmiş. Tamam. Şöyle sosisimizi alalım.
Herkes bu savaşta safını belirleyecek ve katkıda bulunacak.
Arkadaşlar cidden oyunum fazla donuyor.
Yapılan her şey mübahtır şeklinde söylemde bulunarak H D P'ye oy verilmesini istedi.
Ay. Hemen geliyorum. Evet geldim, siyasetlerden donmaz.
Fransa'ya gidelim şimdi. Fransa'da bir kız Hiba kalktı, dedi ki başörtüme kimse dokunmasın.
Evet donuyor. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Onun adı Hiba Latreş. Latreş, Fransa'da yaşayan Müslüman bir genç kız.
Ay.
Bu fotoğrafı paylaşmasının nedeni ise Fransızların Müslümanlara baskısı.
Yanlış yaptım. Ya su koymayacaktım ki ben bunun içine ya.
Fransa uzun süredir Müslüman karşıtı hareketleriyle gündemde.
Nasıl bir şeydir? İçebiliyor muyuz? Oha içtim.
Çünkü hükümet bir süredir Fransız usulü İslam oluşturma çabasında.
Oy pizzayı da al.
Bunu da kendisi gibi düşünmeyen Müslüman topluluklara baskı yaparak sağlamaya çalışıyor.
Nasıl alacağız pizzayı? He? Şunu.
Bu kapsamda birçok cami ve dernek kapatıldı.
Hı? Tamam. Koyalım şimdi.
Latreş'in karşı çıktığı ise tam olarak bu hükümetin Müslümanların özgürlüğüne karışması.
It continued later on, like university, where when I was choosing my hijab, I constantly watched, would I self-censoring myself?
Hı? Şimdi biz bunu şöyle koyalım. Hmm, şunu yapalım arkadaşlar.
Would I be able to wear my hijab? Would I be let?
İşte bu nedenle bir girişim başlattı.
Buraya bu düşmüş. Yani düşmüş.
Adına da başörtüme dokunma.
Görmedi düştüğünü arkadaşlar.
Hem sokaklarda hem sosyal medyada sesini duyurmaya çalışıyor.
Evet. Direkt bunu da alalım.
Fransa'da yaşayan birçok Müslüman da Latreş'e destek oldu.
Hemen şöyle pişirelim.
On veut porter euh, même un pantalon sur la tête, on le fait.
Bunda bu da mı pişiyor? Bunu pişirmeyelim.
Si on veut rien porter sur notre tête, on le fait aussi. C'est notre choix et personne n'a à nous dire quoi mettre ou ne pas mettre sur la tête.
Evet bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ay. Aa orada varmış ki ya.
Et même euh, que ça soit vestimentairement.
Fransa'da Müslümanlar üzerinde baskı kurmayı amaçlayan tasarı meclisten geçmek üzere.
Neyse biz de bunu koyalım o zaman.
Geçerse Cumhurbaşkanı Macron tarafından imzalanacak ve yasalaşacak.
Allah. Bunu şuraya bırakalım.
Avrupa'da faşizm ciddi ciddi yükseliyor. Bir barbarlık kanseri gibi Avrupa'nın çöküşünün hazırlandığı Orta Çağ'dan kalma bir hastalık.
Alamadım. Ya.
Yayılıyor, dalga dalga yayılıyor. Bakın önce İtalya'ya gidelim.
Alamıyorum.
İtalya'da bağırmışlar, faşistler, ırkçılar, Müslümanlar da intikam aldı içiyor.
Heh, sonunda aldım. Şunu şuraya atalım.
İtalya'daki o durumu bir görün.
Evet şöyle peynirimizi
Ondan sonra da bakın tek tek bir hemen ardından başka ülkelere de bakacağız. Ne hale gelmiş Avrupa ve ne hale gelirse çok güzel görüntüler var.
doğradık ve öbür yemeğimizi de yaptık. Evet şimdi başta ne yapalım? Bence arkadaşlar bir art biraz tatlı yapalım. Şöyle arkadan ses gelirse cidden burada. Ay. Ee, arkadaşlar devam edelim.
Burası İtalya'ydı. İtalya'da şu anda sokakta ırkçı faşistler toplanmışlar.
Ay yanlışlıkla elledim şu.
Bir intikam yemeği içiyorlar.
Hemen şuradan.
Bu İtalya'da, sadece İtalya'da hariç.
Evet yaptık.
Bir de Almanya'ya bakalım.
Şu mini tatlımızı da buraya bırakalım.
Şimdi Almanya'da Alman İçişleri Bakanı'nın yaptığı bir açıklama.
Almanya'da e, Kansler diyor ki e, iki bin yirmi Siyasi Suçlar Raporu sunumu yaptı.
Ha, oo, güzel güzel. Bunu yapalım arkadaşlar.
Yani iyi bir rapor e, Almanya'daki suçlarla ilgili bir rapor yaptı.
Oo, dondurma falan var.
Almanya'da diyor aşırı suç oranı saldırılarda korkunç artış var diyor Almanya'da.
Marshmallow nerede? Ha, buradaymış. Ay.
Ve aşırılıkların artan ve suç oranları kendisi İçişleri Bakanı, Alman İçişleri Bakanı diyor ki tüyler ürpertici diyor.
Şöyle. Oh güzel. Ve pişirelim.
Faşistlerin, sağcıların, ırkçıların işlediği suçlar diyor Almanya'da tüyler ürpertici.
Pişirek. Piş, piş, piş.
Almanya'da bu toplumun yayılıyor.
Tamam pişti.
Bunu A F D'nin oy oranlarından da görebilirsiniz.
Pişmiştir herhalde.
Veya Fransa'da Le Pen'in aldığı oy oranlarından da görebilirsiniz.
Bunu da şuraya atalım.
Veya Avusturya'da Die Linke'nin aldığı oy oranlarında da görebilirsiniz.
Evet.
Bütün Avrupa'da dalga dalga yayılan bir ırkçılık var.
Niye değişmiyor sayfa?
Ve İtalya'da gördüğünüz gibi bu gençler toplanıyorlar, ant içiyorlar, bunların antları var, intikam ve cinayet saldırıyorlar, öldürüyorlar, yakıyorlar ve Avrupa'da dalga yayıyorlar.
Sayfa değişmiyor what? Bir saniye ya. Niye değişmiyor? Ya bu değişsene. Şş, alo.
Mesela benzeri bir durum Fransa'da da var.
Değişmiyor ya.
Bakın Fransa'da da e, Ulusal İnsan Hakları Danışma Komisyonu var.
Değişsene ya.
C N C D H.
Ha sonunda.
Aslında bu kısa harfle işlem yapıyorlar isimleri kısa olanların.
Buradan şey olmuyor.
E, Ulusal İnsan Hakları Danışma Raporu açıkladı bir rapor.
Tamam bunu yapalım o zaman biz.
Müslümanların hedef alındığı bölgesinde ayrılıkçı yasa tasarısı, işte biraz önce başörtüsü, başörtüsüne dokunmayın diyen kızın isyan edilmesi, bunlar da itiraz ediyorlar.
Bir tane bunu, bunu değil mi? Yok. Buna değilmiş. Bir tane buna ihtiyacım var. Bir tane de mantara ihtiyacımız var.
Irkçı, ayrılıkçı bir yasa diyorlar.
Hemen yapalım.
E, her üç Fransızdan birinin kendisini ırkçı, Fransız ırkçısı olarak tanımladığını söylüyor Fransa'da.
Şuradan şunları pişirelim. Piş, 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 piş. Tamam pişti.
Fransa'da da artık ırkçılık resmen kurumsallaşmış.
Hemen şöyle.
Kurumsal bir ırkçılıktan bahsediyor. Zaten Fransızlar ırkçıdırlar.
Evet yaptık.
Ee, ırkçılığın en ağır, en böyle e, iğrenç düzeyde bölgesi Fransa'da.
Hemen şuradan çevirelim çevirelim. Buradan çeviremiyorum neyse.
O derecedir ki mesela Fransızlar İngilizce konuşmayı reddederler. Bilse bile Fransızca, sırf Fransızlar değil mi? Bizim
Başta ne yapabiliriz?
Müslümanlarla karşı kurumsal olarak Fransa'da bu durum bütün Avrupa'da böyle.
Ha, bunu yapalım. Evet.
Dolayısıyla biz bunu manşet almamız lazım.
Havuç ve bu ne?
Diyelim ki barbarların ölümcül hastalığı ırkçılık.
Ha, şuna ihtiyacımız var.
Avrupa'nın sonunda bu getirecek. Kendilerine bakıyorlar. Çünkü ırkçılık bulaştığında en fazla sadece ırkçılığa zarar veriyor.
Neyse bunu pişirelim. Adını bilmediğim şey. Bu da havucu da pişirelim.
Korkunç vakalar sayısı devlet çöker diyor.
Piş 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 piş. Tamam.
Toplumları alt üst eder, dünya bunu defalarca tecrübe etti.
Pişmiştir. Ya, alamıyorum.
Fransızlar dünya barbarların ölümcül hastalığı ırkçılık manşetiyle devam ediyoruz.
Heh aldım. Oh mis gibi oldu. Şimdi biz bunlara tabağa falan koyalım.
Şimdi bir ara veriyoruz efendim. Aranın ardından saat başında yeniden bizimle olursunuz.
Bence arkadaşlar yeter yani. Sizce yetmez mi? Bir tane tabak yaptık. Şöyle. Şunu şuraya atalım. Bundan iki tane yapalım arkadaşlar. Neler pişirdim?
Nasıl yapmıştım? Galiba şöyleydi. Çilek. Ee, başta ne vardı? Çilekle bu vardı. Bakalım. Ah evet. Direkt o yerde yaptım. Bu niye öyle yaptıysam orada da bir şeyler varmış. Evet. Şimdi şunu da koyalım. Bunlar tatlılarımız. Şimdi diğerlerini de alalım. Şöyle pizzamızı koyalım şuraya. Evet. Bunu da koyalım. Ay koyamadım. Tabağı alabilsem koyacağım. Bunun içine ne var? Hiçbir şeymiş. Evet. Bunu da bunun içine koyalım. Bundan varmış ama neyse. Evet. Şu marshmallow gibi olan şeyden bir tane de yapalım. Çilek alıyorduk galiba. Bir de şu marshmallow. Ha evet yaptım. Böyle piş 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 piş. Piş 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 piş. Ay. Piş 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 piş. Evet. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar hemen götürelim. Burada ben ellerimi yıkamayı unutmuşum. Neyse sorun yok. Ah, köpeğim gelmiş. Evet yani tercihim gelmiş. Ee, aslında ben ellerimi yıkamıştım gelmeden önce. Yapacak bir şey yok. Artık neyse. Biz götürelim bunları. Hemen aşağı inelim. Evet getirdik. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ve e, ben bunları müşterilere veririm. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Köpeğim hadi bay bay de. Kaçın. Hav hav. Bay bay dedi. Bay bay arkadaşlar.